üç yüz üçüncü hafta basın açıklaması. Cezaevlerinde yaşanan hak ihlalleri, cezaevlerini kişilerin yalnızca özgürlüğünden mahrum edilen mekanlar olmaktan çıkarıp farklı pek çok eziyet verici uygulamaların da oluştuğu alanlar haline getirmiştir. Binlerce hasta mahpus hapishanelerde adeta yaşam savaşı vermekte, sağlıksız koşullarda yaşamaya çalışmakta ve ne, ne yazık ki pek çok mahpus hastalıklarının tedavi edilmemesi nedeniyle yaşamlarını kaybetmeye devam etmektedir. Tüm bu can yakan ihlallere rağmen hapishaneler can pazarına dönüşmeye devam ediyor. Bu hafta Kırıkkale F tipi kapalı cezaevinde kalan Cihat Özdemir'in durumunu aktaracağız. yirmi yıldır cezaevinde kalan mahpusun sağlıksız koşullardan ve yeterli tedavi ve teşhis olanaklarına ulaşamamaktan kaynaklı olarak birçok kronik hastalığı meydana gelmiştir. Bunlar beyinde dört santimlik nodül, teşhisi konulamamış bayılmalar, hipermetrop, kuru göz, bel ve boyun fıtığı, kronik otit, yüzde otuz işitme kaybı, boyunda ve testiste kist, varikosel, pankreas enzim eksikliği, iç hemoroid, kronik venöz yetmezliği ve reflüler, kronik gastrit, böbrekte büyümeye devam eden on bir milimetrelik nodül, her iki dizinde menisküs, prostat ve son olarak da troid kanseri hastalıkları bulunmaktadır. Tiroid kanserinin teşhisinin konulmasına kadar birçok problem yaşayan ve erken teşhis edilemeyen ancak ilerledikten sonra teşhisi konulan hastalığı için Sincan'a sevki yapılmış, on üç on bir iki bin on dokuz tarihinde Ankara Yıldırım Beyazıt Hastanesi'ne yatışı yapılıp bir hafta tetkikler için tutulup tekrar cezaevine götürülmüştür. Sincan'da tadilat nedeniyle alt katı harç kalıntıları ve pislik içerisinde bir yere konulmuştur. Temiz bir yere geçmek için uğraşırken tekrar Kırıkkale'ye gönderilmek istenmiş ancak kendisini götürecek askerler evraklarına bakınca dört gün sonra kontrolün olduğu anlaşılınca tekrar cezaevine girişi yapılmış ve yine aynı pis koğuşa konulmuştur. sıfır üç on iki iki bin on dokuz tarihinde altmış tane tümör ve nodülle birlikte hem tiroidi hem de boyun bölgesindeki lenf, lenf bezlerinin tamamı alınmıştır. Lenf bezlerinin alınmasıyla birlikte yakalanması muhtemel olan lenf kanserinden de kurtulmuştur. Ameliyatının ikinci gününde kusması olmasına rağmen yatağa kelepçelenmiştir. Kanaması azalınca göğsü delinerek takılmış üç direnden bir tanesi çıkarılmış ve dördüncü gün taburcu edilmiştir. Göğsünden sarkan direnlere ve kanser ameliyatının dördüncü gününde olmasına rağmen elleri kelepçelenmiş ring aracı ile hapishaneye geri götürülmüştür.
Daha sonra kan tahlillerinde kanserle ilgili değerleri yüksek çıkınca radyasyon tedavisi uygulanmasına karar verilmiştir. altı Ocak iki bin yirmi tarihinde Onkoloji Hastanesi'ne yatışı yapılmış ve radyasyon tedavisi uygulanmıştır. Bu hastanede ayrımcılığa uğradığını çeşitli uygulamalar ve kendisine ifade edilenlerden yola çıkarak tarafımıza da aktarmıştır. Kaldığı üç gün boyunca yirmi dört saat yatağa kelepçeyle bağlanarak eziyet verici bir durum yaşamıştır. dokuz Mart iki bin yirmi tarihinde sintigrafi çekimi için Ankara Şehir Hastanesi'ne götürülmüştür. Endokrin doktoru kan tahlilinin yapılarak kanser ilacının dozunun ayarlanmasını ve üç ay sonra da ultrason çekimi istemiştir. Aradan on altı gün süre geçtikten sonra götürülmüş, bu sefer de kan alınmadığı için beklemiş ve ancak bir ay kadar uğraştıktan sonra ilacının dozu ayarlanmıştır. Bu ay içerisinde kanser ile ilgili olarak tekrar kontrolleri yapılacak ve durumuna bakılacaktır. Hastalıkları nedeniyle cezasının ertelenmesine dönük talebine dair sağlık raporlarının verilmesi süreci de tamamlanamamıştır. Kanser hastalığının oluşması noktasında yapılmayan ve konulamayan teşhis ve tetkikler nedeniyle yapmış olduğu suç duyuruları da takipsizlikle sonuçlanmıştır. Kronik otit ve işitme kaybı nedeniyle sağlık raporu bulunmakta, kulağında kanlı akıntı oluşmaktadır. Bu hastalık ile ilgili olarak yapılması gereken ameliyatı menenjit ve yüz felci riski nedeniyle yapılmamıştır. Ameliyat aşamasına kadar gelmiş olan bel fıtığı nedeniyle ortopedi uzmanı ortopedik yatak kullanması hususunda rapor vermiş ancak bu rapora rağmen talebi reddedilmiştir. Ayrıca altı tane azı dişi kırık olduğundan ve başka diş problemleri de yaşadığından yemek yemekte zorlanıyor ancak bu problemi diş tedavisi esnasında kelepçe uygulaması nedeniyle yapılamamaktadır. Cihat Özdemir'in birçok kronik ve yaşamını olumsuz yönde etkileyen hastalıkları ve tiroid kanseri nedeniyle risk altında olmasından kaynaklı olarak tahliye edilmesi ve tedavisine dışarıda daha sağlıklı koşullarda devam edilmesi gerekmektedir. Bizler Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi olarak üç yüz üçüncü haftada hasta mahpusların durumlarını dile getirdik. Tüm bu sorunlar kalıcı bir şekilde çözülünceye kadar dile getirmeye, taleplerimizi kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi.